Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuşulacak elbette çok konu var. Yani her hafta işlediğimiz gündem gibi, yani burada konuştuğumuz elbette ki bir kısmı. Umarım sizin merak ettikleriniz ya da yaşamınıza dokunan yerleri oluyordur. Benim yine merak ettiğim bir, özellikle kendi merak ettiklerimi biraz da <laughs> soruyorum. Benim yine merak ettiğim bir konu daha var. Çok da bahsedilen, çok sık da aynı zamanda yani hem de ortak alanınıza da ben girdiğini düşünüyorum. Uykudaki davranış bozuklukları, yani parasomnia, biraz bununla ilgili, yani bunun yaygınlığı ne kadar vardır? Hani hep bahsedilir ama bazen de bir şehir efsanesi gibi bahsedilir. Bu nasıl size geliyor Zerrin Hocam?
Şimdi çocuk yaş grubunda çok sık gördüğümüz bir şey. Yani gece terörü özellikle çok sık karşımıza çıkıyor. 4-6 yaş grubu çocuklarda sıklıkla başlayabiliyor. Bu çocuklar gece aniden korkuyla uyanıyorlar, bağırarak. Baktığınız zaman gözler açık ve uyanık gibi görüyorsunuz çocukları. Göz bebekleri büyümüş oluyor. Hatta kalp atışlarını dışarıdan hissedebilecek kadar bir görüntüleri oluyor ve anne babaları çok korkutan bir şey oluyor. O yaş grubunda gece terörleri çok görebiliyoruz. Bunların büyük kısmı adolesan dönemde ortadan kayboluyor. Yine aynı yaş grubunda başlayan, biraz daha büyük, yani 6 yaş sonrası da ortaya çıkabilen uykuda kalkıp yürümeler,
Hı hı. Uyur gezerlik dediğimiz halk arasında.
uyurgezerlik, evet, uyurgezerlik adını verdiğimiz tablo sıklıkla karşımıza çıkıyor. O dönemde çok tedbirli olmak gerekiyor. Çünkü uyurgezerlerin gece uykuda yaptıkları hiçbir şeyi hatırlamak gibi ya da yaptıklarını kontrol etmek gibi bir durumları söz konusu değil. Orada uykunun derin kısmında kişiyi uyandırabilmek çok zordur. Yani çok büyük uyaranlar vermeniz lazım ki kişiyi uyandırabilin. Uyur gezerlerde, gece terörlerinde bu uykunun derin kısmından yüzeyelleşmeler ortaya çıkar ama tam uyanıklığa geçemez kişi. Ama hareketlenecek ya da konuşacak ya da o hissiyatı gösterebilecek şekilde bir uyanıklık reaksiyonu sergiler. Dolayısıyla sabah kalktıklarında da pek bir şey hatırlamazlar. Uyurgezerlik sırasında özellikle gece kalkıp işte pencereyi açıp dışarı çıkmak, çünkü korku gibi bir şey olmadığı için her şeyi yapabilirler. Yani pencereden atlayabilirler, kapıyı açıp dışarı çıkabilirler, çok farklı bir ortamda kendilerini bulabilirler. Ya da işte yurtta kalan bir öğrenciyi düşünün, kendi odasından çıkıp başka bir odada kendisini tekrar uyurken bulabilir. Dolayısıyla kontrollü olmadığımız bir tablo bu. Dolayısıyla bu tablolar sırasında da bazen hiç istenmedik olaylar karşımıza çıkıyor. Bu hatta uyku camiasında çok bahsedilir. Amerika'da bir uyurgezer olduğu düşünülen bir kişinin evinden çıkıp yaklaşık 20 kilometre ötedeki kayınvalidesi ve kayınpederinin evine gidip onları öldürüp ondan sonra karakola başvurup ben bir şey yaptım, ne yaptım bilmiyorum dediği ve sonra mahkemede uyurgezer olarak aklandığı bir tablo var. Yani çok enteresan bir tablodur bu.
Yani uykunun günahı yok mu? Gerçekten cezai bir yaptırımı yok mu?
Sorumluluk yok.
Şimdi şöyle, Amerika'da bizde adli tıbbın içerisinde uyku bozuklukları inceleniyor. Gökhan Hocam da o işin başından beri içinde olan kişilerden biri. Ama uyku adli tıbbı denilen bir yer var. Ve evet, özellikle bir yer var ve burada tabii bunu kanıtlayamazsanız tabii ki adli süreç işliyor.
Özellikle bir alan mı?
Ama adli uyku tıbbında bu uyurgezerliği ya da uykuda yapılan davranış problemlerini provoke etmek, yani ortaya çıkarabilmek için bir takım yöntemler uygulanıyor. İşte kişi uykusuz bırakılıyor, uzun zaman kayıtlar alınıyor, bazı ilaçlarla bunun ortaya çıkması zorlanıyor.
Yani birisi ben yaptım deyip çekilemez. Yani o gerçekten bu bir uyku davranışı bozukluğu ve tespit edilebilir, anlaşılabilir bir şey.
Hayır, hayır tabii ki. Evet, bunun kanıtlanması gerekiyor ki bu kanıtlanabilir bir şey. Yani uzun süre kayıt yaptığınızda ve uyardığınızda ortaya çıkarılabilecek bir şey. İşin adli tıp tarafında Gökhan Hocam neler görüyordur bilmiyorum ama ben klinik tarafında gerçekten çok enteresan olgularla karşılaşıyorum. Yani özellikle eşler arasında şiddet gösteren, birbirlerine şiddet gösteren vakalar olabiliyor bunların içerisinde. Bu rüya uykusunda da olabiliyor, rüya dışındaki derin uyku döneminde de ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla şiddet davranışları çok sık karşımıza çıkıyor. Bayağı bazen hani hastaneye yatışı gerektirecek şiddet tabloları görebiliyorum ben.
Enteresan. Hem adli boyutunu merak ediyorum hem de yani bu birdenbire mi oluyor? Örneğin o kayınvalidesi ve kayınbabasını öldüren adam yani normal hayatta bir problemi yoktu da mı yaptı, yoksa gerçek günlük hayatın yansıması mı? Tabii öfkenin vesaire bu şiddeti.
Yani bir kayınvalidesi varsa problemi de vardır tabii. <laughs>
<laughs> Yapmayın hocam. <laughs>
Yok ya, genel inançtan bahsediyorum ben.
Biliyorum, evet. Genel inanç öyle de elbette ki. <laughs>
Yani aile ne kadar kalabalıksa çatışma o kadar fazladır. Yani bu geniş aile güzeldir. Bizim buralarda da çoktur. Ve kendi içinde çok muazzam bir kavrayıcılığı vardır ama aynı oranda çatışma da artar. Dolayısıyla kaynanalara bir laf etmeyelim de yine de bu hani böyle bir mimlemişler. Niye bilmiyorum. Ben haksızlık olduğunu düşünüyorum tabii. Kayınvalideler melek gibi insanlardır diye düşünüyorum. Parasomnilerde uyur gezerlik daha uzun fenomenler tabii. Yarım saatlik bir süre, birkaç saatlik bir süre. REM davranış bozukluğunda adli vakalarda daha sık rastlıyoruz. Ya da bundan şüphelendiğimiz vakalar oluyor demek lazım. O sırada cezai sorumluluğu var mı? Bize sorulan soru budur. Yani kişi yaptıklarından sorumlu mudur? Diyelim ki siz tespit ettiniz, onun hakikaten uyur gezerliği var. Genel ihtiyat, tam üzerinde bir konsensus yoktur bunun ama tüm dünyada kişi eğer bir parasomnisi olduğunu biliyor ve buna rağmen bazı tedbirleri almıyorsa cezai sorumluluk tamdır diye kabul ederiz. Bu açıdan biraz saraya, epilepsiye benzer. Yani çünkü parasomni, yani bu REM davranış bozukluğu ya da uyur gezerlik bazı şartlarda tetiklenir, kolaylaşır. Çok iyi bilir hoca hanım. İşte ne bileyim mesela alkol bunu tetikleyebilir. Yabancı bir evde yatıyor olmak bunu tetikleyebilir. İşte enfeksiyonlar bunu tetikleyebilir, ateşli hastalıklar.
Uykusuz kalmak.
Uykusuz kalmak bunu tetikleyebilir. Bunlardan uzak duracak. Ve hatta çok şiddetli parasomnisi varsa birçok eyalet onu şart koşmuştur. Kapısını kilitlesin yatsın derler yani. Yani dışarıdan da kilitlerler eğer partneri varsa da.
Bu kişinin sorumluluğu yani böyle bir bozukluğu olduğunu biliyorsa kendini ve çevresini korumak.
Aynen öyle. Çünkü benim böyle aynı Sara'daki gibi, epilepsideki gibi ben Sara'm olduğunu biliyorum. Araba kullanabilir miyim?
Evet.
Yani böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla ben etrafa zarar vereceğimi düşünüyorsam, böyle bir rahatsızlığım varsa ve ilacı da iyi cevap vermiyorsa tabii eşimle ayrı odalarda yatacağım.
Bile bile.
Gece yarısı kalkıp onu pataküte girişmeyeceğim. Yani bu oluyor.
REM
Bayağı sık oluyor.
Gerçekten.
uykusu davranış
Bayağı sık oluyor.
Ama günlük hayatta bir orijini var mı yani?
bozukluğu biraz daha farklı tabii.
Gerçekten eşiyle ilgili bir sıkıntısı olunca mı yapıyor yani?
Var, vallahi var. Vallahi var. <laughs> Yok, yok, yok.
<laughs> Hani gerek yok ona.
Çok
Yok.
<laughs>
enteresan bir şey var.
Yok, öyle.
Bu uyur gezerlik ya da gece terörlerinin psikopatolojisiyle REM uykusu davranış bozukluğu dediğimiz daha ileri yaş grup kişilerde gördüğümüz problemler birbirinden biraz daha farklı. Şimdi rüya uykusu normalde bizim kas aktivitemizin sıfır olduğu bir dönem. Yani biz rüyada biraz Konuşuyoruz, birçok şey görüyoruz. Aksiyonların haddi hesabı yok. Yani her türlü aksiyonu yapabiliyoruz. Köprüden atlayabiliyoruz. İşte gece uykumuzda kapıyı açıp birileriyle sarılabiliyoruz ya da eşimizin peşinden birisi koşuyor, onu kurtarmak için bir şeyler yapabiliyoruz vesaire. Yani aksiyon çok rüyada. Rüya uykusu davranış bozukluğunda bu bizim kaslarımızın aktivitesini sıfırlayan mekanizma bozuluyor. Dolayısıyla rüyada gördüğümüz aksiyonları gerçek halinde yapmaya başlıyoruz. Yani ne görüyorsak. İşte benim hastalarımdan örnek vereyim mesela. Adamcağız diyor ki hocam diyor ben diyor hayatımda diyor hiç maça gitmedim diyor. Rüyamda diyor hakemle kavga ediyordum diyor. <laughs> Hakeme bir tane yumruk vururken diyor elimi duvarda buldum, elimi kırdım diyor.
Tabii.
Ya da eşimin üstüne birisi saldırıyordu diyor. Onu kurtarmak için gırtlağına yapıştım diyor. Ama eşini boğarken uyanıyor. Bir başkası birilerinden kaçarken bir yerden atlaması gerekiyor. Oradan atladığını düşünerek yataktan atlıyor, kolunu kırıyor, bacağını kırıyor. Böyle şeyler. Dolayısıyla rüya uykusu davranış bozukluğunda aslında gördüğü rüyayı da biliyor. Sonunda da uyanıyor ve fark ediyor.
Fark ediyor ama
Diğer tarafta uyur gezerlikte ve gece terörlerinde kişi yaptığıyla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sabah uyandığı zaman birileri ona anlatmıyorsa hiçbir bilgi yok aklında. Dolayısıyla kişi açısından da eğer etrafta birileri yoksa ve bunu bilmiyorsa ve buna söylenmediyse daha önce ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Ya bir öldürmeye teşebbüsten bir adamcağızı göndermişlerdi ve Adli Tıp Kurumu'nda yaklaşık 10 yıl kadar önce işte Erbil Hoca'nın da var olduğu kurulda biz onun bir davranış bozukluğu olduğuna tabii ki öyle karar verdik.
karar veriyor.
Hiç misafir olduğu evde yaşlı, yatalak bir adamı hiçbir husumeti yok, hiçbir alıp verecek işi yok. Gecesi kalkıp boğmaya kalkmış. Kendisine soruyoruz, vallahi hiç bilmiyorum diyor, niye böyle bir şey yaptım? Yaşı da işte 60'lar civarı, 60-65'ler civarıydı. Şüphelendik parasomniden. Erbil Hoca'ya gönderdik. Orada gereken şeyler yapıldı ve parasomni yani. Derya Hanım galiba onun raporunda yazandı. Ve ilk defa, hayatında ilk defa 4. kurulda, Adli Tıp Kurumu'nda parasomni raporu çıkardık. O zaten yayınlandı da o vaka.
Çok enteresan bir şey vardır yalnız REM uykusu davranış bozukluğu hastalarında. Genellikle böyle mülayim insanlardır.
Evet öyle, öyle
Günlük
Yani çok mülayim
aynen.
yaşamda
Aynen öyle.
insanlardır günlük yaşantılarında ama rüya içerikleri
Evet.
da agresiftir.
şiddet içerir. Bunun sebebini ben gerçekten bilmiyorum.
Hocam bilir. <laughs>
Hı?
Hocamın belki bir fikri vardır diyorum.
Yani neden ileri yaşta ortaya çıkıyor? Neden işte Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıkların böyle bir 15-20 yıl öncesinde çıktığı düşünülüyor? Ve rüya içerikleri genelde şiddetli. Şiddet içerikli yani.
Yani belki şeydir yani. Bunlar hakikaten yumuşak, sakin tabiatlı kişiler. Yani birine kızmayı ancak rüyasında görüyor yani.